Yüklensin bakalım. Vallahi benimki 3 GB işte. Güya oyun bilgisayarı ha. 4 olması lazım. Yani 4 veya 8 olması lazım. Ya işte bir de laptoplarda ısınma sorunu var abi ya. O en büyük sıkıntı ya. Takımı yine bana vermiş. Nereye zıplayak? Şurası iyi mi? E tamam. Kanka Vandal'da işte yakın mesafe kullanman lazım ha. Vandal'ın skill'leri yakın mesafeye yönelik daha çok. Bu kırmızı artılar var ya, kırmızı artılarda da askerler var. Onları öldürünce onların iyi loot var o bölgelerde. Asker. He, sabotör benim favorim bu. O da ikisi aynı. Bence Brute daha iyi Vandal'dan. Ya skill'leri fark ediyor işte. Yo zevkli zevkli de biz alışamadık bir türlü ya. Bu neyi seçti? Bu da Vandal seçti. Aslında şey de var. Takım oynayacaksa can basan falan da var ha. Kullanıyorsun skill'i, can basıyorsun etrafındakilere. Ya işte görüyorsun deminki önde harcadılar. Ayrı kaldık çünkü hacı. Adamlar beraber takılıyor. Ya yaklaşacaksın abi. Ya bu baya yıllardır diyorum ya işte bu baya planlanan bir oyun ya aslında baktığın zaman. Aynen aynen. Öyle bir şey. Bunu multiplayer düşünülüyormuş bayağı zamandan beri. Böyle bir şey yapmışlar işte bu şey Battle Royale çılgınlığıyla beraber. Bu daha yeni çıkmış. 2 ay önce çıkmış. Bu daha şu an açık beta daha. Yok, betasını oynuyoruz şu anda. Açık beta. Bundan sonra full'e çekecekler. Ya şimdi optimizasyon sıkıntıları da var oyunda benim anladığım kadarıyla. Daha düzeltilmeye çalışılıyor. Çünkü harita çok büyük, çok hareketli bir de. Bir de öyle en uzak yeri görebiliyorsun. Öyle çok şey kasar o bilgisayarı yani. Sadece belli bölgeyi görebilmen lazım. Ne? Kanka işte ben iş yerine getirdiğim için laptop daha iyi oluyor da evde ama evde işimi evde olsam ben kasa toplardım. Aynı fiyata kasa toplarım daha sağlam olurdu yani. Aha geldik. Aha şurada bir silah var işte. Diyorum ya.
X'le bakabilirsin etraftaki insanlara, malzemelere filan. Ya maksat kızarıp yerimizi ifşa etmemek ya. Gel kanka biraz insan emekleyeceğim. Bak. Benim şu skill böyle bak. Bak benim skill şöyle bak. Yere eğildiğim zaman bak seyret. Bak bana. Yarı saydam oluyor. Bir de böyle bomba atıyorsun. Buraya girenler patlıyor. Burası duman oluyor. Çok alarm çaldırdık ya. Burada kan torbası var kanka alacaksan. İşaret atıyorum ha. O şeyle işaret atıyorsun bu arada. Bilmiyorsan. Orta tikle atıyorsun yani işaret. Bro can basıyorsun kendine işte bro. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tuşlarına basarsan görürsün büyük ihtimal. Taba bas görürsün orada hangi sayıyla kullandığını. Ha, oradan. Heh, aynen. O diyor ben güzel silah bulamadım ya. Dur şurada bir adam var. Emikleyeyim şunu dur. Gel buraya. Kaçma. Oh yeah. Aa, bizim morun yeri belli oldu mal ya. İnsanların dikkatini çekti ya. Deli herif ya. Mesela birini emiklerken başka bir insan görünce yerini ifşa ediyor. Anladın? Veya adamın önünde veya insanlara vurursan filan. Bak burada mor silah var, istersen al. İşine yarar. Kanki. Bizim adam işte bizi yerimizi ifşa aldı manyak. Ne taraftasın? Yok kanka ben kaçıyorum şu anda da.
Öldürdüler mi? Ben sizi kaldırırım, sıkıntı yok. Kanını emdirdim bro. Dur kanki, sizi kaldıracağım. Dayanın. İnsanlar beni gebertmezlerse eğer, yani planım sizi kaldırmak şu anda. Dur kanka, şu an sizi kaldırıyorum, dur. İşte abi çatışmada öldüremeyeceksen kaçman lazım. <laughs> Mantık o. Çünkü bak mesela pusuda kaldık adamlar. Neyse, doğruyorum sizi şu anda. Oo, favori silahım. Hop. Pardon. Tamam Allah. Kanka işte pompalı. Senin mesela sen şu an brutsun ya, al bunu sen kullan mesela. Bak tik atıyorum. Bunu sen kullan. Sen yakın mesafecisin çünkü. Brutlar yakın mesafe skill'leri var. Bizim adam bir yerlere ateş ediyor ama. Arabalara temas edersen alarmı çalar kanka. Adam burada, adam var, adam var. Ha, tepemizde. Lan lan lan. Senin dibinde dibinde lan dibinde. <laughs> Ah. Ah be. 12. olduk. Her çatışmayı intihar kaybediyoruz. <laughs> Kasması çok ilginç işte şeyi bir tam ya çatışmada bir kaçmayı beceremiyor. Sen mesela kaçma skill'in var. Kaçsan tepeleri tırmansan zıplıyorsun ya. Mis gibi kaçarsın.